Merhabalar, bugün de G beş cihazımızın montajı ve kullanımı var. Ee, zaten montajlı bir şekilde kutudan çıkan G beş cihazımız aynen bu şekilde çıkıyor kutudan. Sadece şuraya bir tane power kablosunu takıyoruz. Sonra onu fişe takıyoruz. Şöyle montaj yapılabilecek, yanında sadece ekstra aparatlarının ve başlıklarının bulunduğu şöyle bir sepet var. üç tane vidayla bu yan tarafına vidalayıp bu şekilde cihazımızı tamamlamış oluyoruz. Ben şimdi size nasıl çalıştığını da göstereceğim cihazımızın. Şu başlığımız şöyle sıfır ambalajını açalım. Şu şekilde. Buradan bir tane başlık çıkartalım. Evet. Şöyle gösterelim. Evet. Şöyle dişleri var. Orta kısmını oturtup burayı iyice sıkalım ki sonra çalıştırırken kendi kendine fırlayıp çıkmasın. Evet. Sağlam oldu. Şimdi cihazımızın üstünde iki tane düğme var. Biri zaman ayarı, biri de güç ayarı. Zaman ayarını on dakika, beş dakikadan başlıyor otuz dakikaya kadar. İstediğiniz dakikaya ne kadar çalışacaksanız bölgeye göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle on dakikaya getireyim. Evet, şuradan güç ayarından açıyorum. Titreşimini size de göstereyim. ondan başlıyor doksana kadar güç ayarı devam ediyor. Bu düşük titreşimde. Şu anda elliye getirdim. En son doksana getirdiğimde gördüğünüz gibi, yani şöyle yakından göstersem daha iyi sanırım. Evet, baskısı ve titreşimi artıyor. Biz bu cihazı zaten yağ parçalamak için kullanacağımız için genellikle yüksek ayarda kullanacağız. Cihazımızın wattı, yani motor gücü yüz yirmi watt'tır. Merak edip soranlar oluyor. Onun için de parantez içinde o bilgiyi de vermiş olayım. Şimdi burada şöyle üç, dört, beş adet başlığımız var. Bir tanesi küçük, ince ince, küçük küçük olan. Bu daha çok masaj ve sırt bölgelerinde, e, yumuşak dokuların hani masaj amaçlı kullandığımızda, bacak içlerinde falan kullanacağımız ince e, dişli başlığı. Biraz önce ucuna taktığım başlığıyla şu başlığı da selülit ve yağ parçalama için kullandığımız başlıklar. Bunun böyle beş tane dişi vardır üstünde yumurta şeklinde.
Bu birazcık daha sivri ve çokludur dişleri. Şu şekilde kameraya doğru yaklaştırıp göstereyim. Bu başlıklarımızı ekseriyetle selülit ve yağ parçalamada kullanırız. Selülit için sivri olanı, yağ parçalamada karın bölgesinde özellikle bu yumurta şeklinde olanı tercih edebiliyoruz. Diğer e, iki başlığımızın uçları sünger başlıklardır. Onlar daha çok masaj amaçlı. Özellikle boyun, omuz gibi yuvarlak yerlerde şu başlığımızı kullanırız. Bir de onun silindir şeklinde düz süngerli olanı var. Masaj amaçlı kullanmak istiyorsak cihazımızı sünger başlıklarını kullanıyoruz. Yağ parçalamak amaçlı kullanıyorsak da bu dişli başlıklarımızı kullanıyoruz. Yeniden başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.